Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim duaya geçiyoruz inşallah. Dua yapacağız Allah nasip ederse. Sizlerin de aminleri güçlü olursa inşallah Cenab-ı Hak katında inşallah kabule şayan olur kardeşlerim. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdini vehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqin mustakim bi bereketil Kur'anil azim ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim veğfir lana zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allahümme zeyyin bil Kur'an esrarana ve nevvir bil Kur'an ebsarana ve hassin bil Kur'an ahlakana ve sahih bil Kur'an ebdanana ve akbil bil Kur'an taatena ve qzi bil Kur'an hacatena ve kşif bil Kur'an gumumena ve şfi bil Kur'an emradana varham bil Kur'an emvatena ve htim bil Kur'an imanena. Allahümme inneke afuvun kerim tuhibbul affe fa'fu anna ya Rab. İlahi ya Rabbel alemin, şu mübarek Miraç gecesinde huzuruna geldik. El açtık. Dillerimizle niyaz, gönüllerimizle naz ederiz. Bizleri kulluğuna, huzuruna kabul eyle ya Rab. Ey sızlanan kalbi, inleyen gönlü bilip de ona mukabele eden Allah'ımız, ey kalpleri ve gözleri evirip çeviren, sonra da hakka döndüren Rabbimiz, kalplerimizi, gönüllerimizi ve yüreklerimizi huzurundan ve rızandan ayırma ya Rab.
Ey gökleri yaratan, görüneni görünmeyeni bilen, her şeyin Rabbi olan Allah'ımız, biz şahitlik ederiz ki senden başka ilah yok. Sen teksin, senin şerikin ortağın yoktur. Yaratan sensin, yaşatan sensin, öldüren sensin, dirilten sensin, her şeye gücü kuvvet yeten sensin. Bizleri bağışla, bizleri affeyle, bizlere merhamet eyle ya Rab. Rabbim bizleri cehennem azabından, kabrin azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden, günaha batmaktan muhafaza eyle Allah'ım. Bizlere kendini unutturma Allah'ım. Yüzümüzdeki ar, haya ve namus perdesini yırttırma ya Rab. Bizleri gafillerden kılma Allah'ım. Bizlerden tasa ve kederleri gider, fakirlikten, dermansız dertlerden, borca batmaktan, düşmanlarımızın bize galip gelmesinden, günahlarımızın bizi helak etmesinden, kötü insanların şerrinden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, düşmanlarımızın kahrından, kulağımızın, gözümüzün, elimizin, dilimizin, kalbimizin, şehvetimizin şerrinden sana sığınırız. Bizleri ve nesillerimizi koru ya Rab. Allah'ım göğüslerimizi genişlet, işlerimizi kolaylaştır. Kalbimize gelen kötü duygulardan dolayı işlerimizin bozukluğundan, ölüm anında şeytanın imanımıza musallat olmasından ve imansız huzuruna gelmekten sana sığınırız. İmanla göç etmeye bizleri muktedir eyle ya Rab, müyesser eyle Allah'ım. Ya Rab, verdiğin nimetlerin zevalinden, sıhhatımızın bozulmasından, azabın ansızın gelmesinden, gadabına celbedecek kötü amellerden sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rab, kalbimizi nifaktan, amellerimizi riyadan, dilimizi yalan, iftira ve gıybetten, gözlerimizi ihanetten, bildiğimiz, bilmediğimiz bütün günahlardan ve şerlerden sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, biz biliriz ki sen kulu ile kalbi arasına girersin. Ya Rab öyleyse şeytanla nefsimiz aramıza girerek bizi onların şeytanı ve nefsin vesveselerinden ve şerrinden koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rab, zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırız. Sen bizleri muhafaza eyle Ya Rab.
Ya Rab, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, salih kulların, peygamberlerin hayır adına, güzellik adına ne istemişse bizler de o cümleleri istiyoruz, onları istiyoruz. Cümlemize onları ikram ve ihsan eyle Allah'ım. Yine peygamberlerin ve salih kulların şer namına hangi şeylerden sana sığınmışlarsa bizleri de ve nesillerimizi de o şerlerin şerrinden koru ve muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, ömrümüzün en güzel gününü son günümüz eyle ya Rab. Amellerimizin en güzelini son amelimiz eyle ya Rab. Günlerimizin en hayırlısını sana kavuştuğumuz gün eyle ya Rab. Sözlerimizin en güzelini son sözümüz ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü sözü olsun isteriz Rabbim. Ya Rab, bu cihandan göçmeden önce bu gözlerin temaşa ettiği en son nur cemal Muhammed Mustafa'nın cemali olsun isteriz. Lütfen ve keremen bu duamızı kabul eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, ey tasaları gideren, kederleri saadete çeviren, üzüntüleri huzura, darlıkları bolluklara, sıkıntıları ferahlıklara, hezimetleri zafere, zorlukları kolaylıklara çeviren Allah'ımız, bizleri sahipsiz bırakma ya Rab. Tut elimizden Allah'ım. Rabbimiz bizi helal rızıkla öyle doyur ki haramlara yönelmeyelim. Rabbim ibadetlerle öyle meşgul eyle ki günahlara vaktimiz kalmasın. Rabbim bizlere öyle gönül zenginliği ver ki dünya hırsına kapılmayalım. Rabbim fazl-ı kereminden öyle ikram et ki senin kapından başka kimse kapıya el açmayalım. Hiçbir kapıya kul olmayalım ya Rab. Allah'ım tevbelerimizi kabul buyur. Günahlarımızı affeyle. Dualarımızı kabul et. Kalbimize hidayet ver. Dilimize, kalbimize, gönlümüze istikamet ver Allah'ım. Ya Rab bize sıhhat, afiyet, iffet ve emate riayet, güzel ahlak, kadere rıza göstermeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, gizlimizi açığımızdan daha hayırlı kıl, açık amellerimizi daha yararlı kıl ya Rab. Ya Rabbi, seni zikretmemiz, sana hakkıyla şükretmemiz ve sana güzelce ibadet etmemiz için bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rab, gizli açık senden korkmayı, rıza ve öfke hallerimizde senden ihlaslı olmayı, Zenginlik ve fakirlikte rızanı ve iktisatlı olmayı, lütfundan verdiğin nimetlerin devamını istiyoruz. Lütfeyle Allah'ım, cennetinde cemalinin lezzetini tatmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, bizi sevginle rızıklandır Allah'ım. Senin sevgini, senin sevdiklerinin sevgisini, bizi senin sevgine ulaştıracak amelin sevgisini isteriz. Lütfeyle Allah'ım. Ya Rab, düşmanlarımızın arasına ayrılık tohumları ek ya Rab. Kalplerine korku sal Allah'ım. Ayaklarını sars ya Rab. Kahrın onları perişan eyle Allah'ım. Birliklerini paramparça eyle ya Rab. Güç senden, kuvvet senden, yardım senden. İlahi gücünü, kuvvetini, yardımını ve inayetini bizlerden, milletimizden, alem İslam'dan esirgeme Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, bu memleketin kurtuluşuna, bu vatan topraklarının istiklali, ezan-ı Muhammed'inin ikbali için, irade-i Rahman'ın ilası için, fedai can ve canını kurban ederek şehadet şerbetini içmek suretiyle Hakk'ın katındaki en yüce mevkilere ulaşan mübarek şehitlerimizin ve şerefli gazilerimizin de ruhunu şad eyle Allah'ım. İlahi ya Rab, birlik ve beraberliğimizi, dirlik ve düzenliğimizi daim eyle Allah'ım. Huzur ve selametimiz için çalışan, çaba gösteren devlet büyüklerimizi her türlü suikastlerden, saldırılardan koru ve muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rab, millet adına, memleket adına yararlı işlerde kendilerini her zaman ve her yerde muvaffak eyle Allah'ım. Düşmanlarına karşı kendilerini her zaman ve her yerde muzaffer eyle ya Rab. Rabbim bizleri aziz eyle, düşmanlarımızı zelil eyle. Onların bütün planlarını ve saldırılarını boşa çıkar ya Rab. Kurdukları tuzaklarında kendilerini perişan eyle ya Rab. Her türlü tefrikalarını, <coughs> her türlü ittifaklarını paramparça eyle Allah'ım. Ya Rab, düşmanlarımızın dermanlarını kes ya Rab. Huzurlarını yok et Allah'ım. Birbirlerine düşür ya Rab. Ayrılıklarını derinleştir Allah'ım. Yaptıkları zulümlerinde, döktükleri kanlarına kendilerini boğ ya Rab. Onlar da iki cihanda huzura hasret kalsınlar ilahi ya Rab. Allah'ım, ümmeti Muhammed'in son kalesi, mazlum ve mağdurların hamisi, muhtaç ve Muhacirlerin Medine'si, bu necip Türk milletini ve bir yıkık türbesine Mevla'nın titrediği bu cennet vatanı çaresiz, umutsuz, dermansız ve güçsüz bırakma Allah'ım. Yardımsız bırakma ya Rab. İlahi ya Rab, payitahtımızı payimal ettirme Allah'ım. Haremimize haramileri musallat etme ya Rab. Zalimlere gülecek fırsat verme Allah'ım. Mazlumların ahını yerde koyma ya Rab. Çıkılan hak yolda ayaklarımızı sabit kıl Allah'ım. Gönüllerimizi hak yoldan ayırma ya Rab. Ya Rab, mazlumlar ağlarken zalimleri güldürme ya Rab. Mazlumlar inlerken zalimleri güldürme ya Rab. Şu mübarek Miraç gecesi hürmetine Habibin Muhammed Mustafa'ya bütün yeryüzü kapıları kapandığında sen gök kapılarını açtın. Ona büyük lütuflar verdin, geniş fütuhatlar verdin. Rabbim 21. yüzyılda ümmeti Muhammed Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, Mısır'da, Afganistan'da, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de, Arakan'da, Myanmar'da dünyanın birçok yerlerinden belalara düçar oluyorlar. Onlara dünyanın rahmet kapıları, merhamet kapıları, rızık kapıları kapatılıyor. Rabbim sen onlara, sen bizlere gök kapılarını açarak rahmetini şarıl şarıl indir Allah'ım. Rahmetinle bizleri kuşat ya Rab, kuşat Allah'ım. İlahi ya Rab, şu mübarek gecede affetmediğin hiçbir günahımızı bırakma ya Rab. Bağışlamadığın hiçbir kusurumuzu bırakma Allah'ım. Örtmediğin hiçbir ayıbımızı bırakma ya Rab. Ödenmeyen hiçbir borcumuz kalmasın Allah'ım. Şifa bulmayan hiçbir hastalığımız kalmasın ya Rab. Derman bulmayan hiçbir derdimiz kalmasın Allah'ım. Sevince dönüştürmediğin hiçbir üznümüz kalmasın ya Rab. Selamete çıkarmadığın hiçbir sıkıntımız kalmasın Allah'ım. Karşılanmadık hiçbir ihtiyacımız kalmasın ya Rab. Zafere ulaştırmadığın hiçbir mücahit kalmasın Allah'ım. Hezimete ulaşmadığın hiçbir düşman zalim kalmasın ya Rab. İlahi ya Rab, bizleri huzurundan boş çevirme Allah'ım. Dualarımızı fetekabbelaha rabbuha bikkabul hasan sırrına mazhar eyle ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.